Ulusal gönüllülerinin buluşmaları devam ediyor. Bu hafta İstanbul ve Antalya'da düzenlenen kahvaltılara 7'den 70'e birçok yurttaş yoğun ilgi gösterdi.
Ulusal kanalı seçtiğimi söylüyorum. Ve de herkesi bu doğruluğa, bu dürüstlüğe, bu direnişe, bu dayanışmaya herkesi çağırıyorum.
Her hafta gönüllüleriyle gücüne güç katan Ulusal Kanal ailesine bu haftada birçok yurttaş katıldı. Antalya'da düzenlenen kahvaltıya ilgi büyüktü. 700 kişinin katılımıyla gerçekleşen etkinlikte çok sayıda kişi ulusal gönüllüsü oldu.
Derhal irtibat kurdum ve gönüllü oldum.
Toplantıya konuşmacı olarak TGB Genel Başkanı İlker Yücel, CHP Antalya Milletvekili Gürkut Acar ve Ulusal Kanal Genel Müdür Yardımcısı Ceyhun İlsever katıldı.
Şu anda Türkiye'nin en çok izlenilen televizyonlarından birisi haline geldi. Bu sizlerin başarısı, hepimizin başarısıdır.
Konuşmalarda Ulusal Kanal'ın bölünme oyunlarına karşı önemli rolüne vurgu yapıldı. CHP Milletvekili Gürkut Acar, Ulusal Kanal'ın canlı yayın imkanlarının artırılması için yurttaşları seferberliğe çağırdı.
Ulusal Kanal yozlaştırılmış ve yandaşlaştırılmış, AKP'lileştirilmiş ekranlarda bizlere Cumhuriyet'ten yana, emekten yana, demokrasiden yana insanların sesinin duyurulmasına katkı sağlıyor. Çok önemli bir çaba, çok büyük bir yurtseverlik örneği gösteriyor. Sonuna kadar Ulusal Kanal'ın yanındayız, destekliyoruz ve gönüllü olarak da tabii ki bir canlı yayın alınması konusunda elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben bir milletvekili olarak da buradan söz veriyorum değerli arkadaşlarım.
Gönüllü buluşmasında Ulusal Kanal gönüllüsü gazeteci, yazar ve ressam Fikret Otyam da en önde yer aldı. İstanbul Tuzla'da düzenlenen kahvaltıda da Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Büyükdağlı ve emekli Tuğamiral Türker Ertürk vardı. Yalçın Büyükdağlı aydınlık bir gelecek için yurttaşların Ulusal Kanal'a destek vermesi gerektiğini söyledi.
O saldırıları tamamen sizden aldığımız güçle ezerek, ortadan kaldırarak izlediğimiz çizgiyi devam ettireceğiz. Daha kararlı bir şekilde devam ettireceğiz.
Ertürk buluşmada tutuklu Tümamiral Semih Çetin'in Bir İhanetin Öyküsü adlı kitabını yurttaşlar için imzaladı.